Sözleriniz, yaptıklarınız full cap, not et bunu kenara, not et. Taşarız yolu yaparak rotate. Sözlerim getirir boynuma kolye. Siz yanımızda fazla toye. Bizim havalar sanki Anatoliye. Değil karakterler bizde değil. Giydiğimiz kıyafetler bol hep. Fresh verse'ler vücuda etki tıpkı rolon. Çektiğiniz koku değil lan o parol. Milyon için yeterli bize birkaç salon. Şerefime içtim bugün birkaç galon. Tek track bitirtir şişe şişe Hendrix. Sedom gorilla bizde bunlar Gentix. Gacı da güzeldir tişört ve de panties. Gönder abilerine şarkıyı sentis. Kız alkol gibi tadı bir mayhoş. Dinler sözlerimi olur sarhoş. Piyasanıza ben sanki oğlum Malkoç.
Gömlek ve de altına giyiniriz tank top.
Gel davete brom, Nike dress code. Çağrılan annendir buradaki escort. Kalimera peykoş. Işıklar ve perfect body hep loş.
Şans kaçar, ben kovalamam. Drama gelir yok, ben karşılamam. Güneş açsa da açmasa da moruk, kafam hep güzel. Hep modum sağlam. Kendi filmimde figüran dertler. Siktir et, ben başrolü alayım. Ya gerim elimde, önüme bakarım. Bostanlı Karşıyaka anasının amı. Gözümde red light. Yanımda kardeşim, never take lose. Bir elimde duman. Yolum uzun ama I don't pause. Şarjım on dostum, enerjim 100. Flow'um dengesiz sanki bir bluz, önümde Cali. Renkleri mavi demedim mi oğlum, deler Sedat abi.
Şu anda kendini yok etmeye çalışan bir dünyada yaşıyoruz. Böyle bir durumda sadece gözlerini kapatıp görmezden gelirsin.
Süperstar tripler, elmas dişler. Dengim misin sikler miyim piçler sizi. En kralınız da pandik, bu bir ekip işi. Dandik sizin versler, Merto bu işin piri. Mood gece üstümden neon akıyor. Yolumuzun çava bana bakıyor. Bir adım önde Allah ritmi yakalıyor. Bu işin babaları götümüzü yalıyor. Wow. Tempo çıkıyor, hop beat düşer, ben yükselirim. Şok gözler bende, kamerayı aç, pop flow çok hızlı, duramazsın. No stop, don't stop, yeah. Mod gece üstümden neon akıyor. Yolumuzun çavu bana bakıyor. Bir adım önde Allah ritmi yakalıyor. Bu işin babaları götümüzü yalıyor.
Cali Sedo Merto, yaparız işimizi terto. Çıktık dipten aynı Ali To.
Aynı Ali gel.
Birkaç sene altımızda Merso. Efel oldu şu an Picasso'dan tablo. Cali Sedo Merto, yaparız işimizi terto.
Çıktı aynı Ali Getto.
Dipten aynı Ali. Birkaç sene altımızda Merso. Efel oldu şu an Picasso'dan bizde tablo.